Evet, Instagram'dan bana o kadar çok yazdınız ki Volkan Saxdor 400 GTO'yu gör, GTO'yu gör, GTO'yu gör. İşte buyurun gördüm. Son güne sakladım. Güzel teknelerden bir tanesi merak ettiğim. Saxdor'un Türkiye'ye gelme sürecinin neredeyse ilk modellerinden beri hepsinin üzerine çıktım. 20 feet'ten başlıyor. Şu anda arkamda görmüş olduğunuz Saxdor 400 GTO, GTC versiyonunun da olacağını çoktan biliyorsunuz. Bu GTO versiyonu. Türkiye'de yaklaşık 260 bin euroluk bir fiyatla başlayacak. Çok çekici, çok yakışıklı bir tasarım var. Biliyorsunuz markanın hikayesini daha önce size anlatmıştım. Ama dışarıdan bakalım şöyle. İlk gördüğümüz şey 400x2'lik outboard motorlar. Mercury V10. V10. Dikkatinizi çekiyorum. V10. Unuttuk bunları biz. Yani özellikle biz otomobilciler bunlara biraz hasretiz bu seslere. Bunun yanı sıra hem sancakta hem iskelede 6 metre uzunluğunda açılan kapılar var. İnanılmaz değil mi? Yani 40 fitlik bir teknenin iç mekanı, yaklaşık 12.4 metrelik bir teknenin iç mekanını genişletecek pek çok özellik var. Haydi hep birlikte içini gezelim. Evet, geldik Saxdor 400 GTO'ya. Dediğim gibi yaklaşık 12,5 metrelik bir tekneden bahsediyorum. 800 beygire kadar güç üretebilen makineler var ama 350 beygirlik opsiyonlarında olduğunu söyleyeyim. Sadece outboard, dıştan takmalı. Teknenin iskele tarafında gördüğünüz gibi bir evyemiz var. Geniş bir kapımız var. Ocağımız var. Ve size az önce bahsettiğim gibi iskele tarafı şu anda açık. Sancak tarafını açmadık yandaki tekneye sıkıntı yaşamayalım diye. Bakın normalde bu kadar. Ama buraya geldiğiniz zaman 6 metrelik kocaman bir alan. Yani şurada da şöyle bir göz hesabı yapsam teknenin içerisinde neredeyse 7-8 metrekarelik bir alan söz konusu olacak. Şimdi teknenin bu havuzluğunda güzel bir güneşlenme platformu var. Daha doğrusu güneşlenme alanı var. Yastık, yorgan falan buraya koyun, mis gibi uyuyun. Çünkü hava çok kötü şu anda. Bakın burada bir hatch var. Hatch olunca ne anlama geliyor? Burada bir kabin vardır düşüncesi. Ama bundan önce size bir şey daha göstermek istiyorum. Tabii terası elektrikli olarak buradan açıyorsunuz. Sadece tuşlara basmanız yeterli. Buradaki cam alanının ne kadar büyük olduğunu kolaylıkla görebilirsiniz. Hatch dedim. Size şuradan göstereceğim. Bakın burada güzel bir kabin var. 2 kişilik ve bu kabini şuradan kolaylıkla açabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim size. Şöyle açılıyor. Merdiveni de var. Gayet pratik bir şekilde. Hani bu teknede şöyle bir şey söyleyeyim size. Geldiniz, keyif yaptınız, dinlenmek istediniz, yattınız. Şimdi bu tarafa geldiğim zaman açılan bir masamız var ve bu masanın etrafında 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 kişinin oturabileceği bir alan var. Buraya geldiğimiz zaman bakalım neler çıkıyor karşımıza. Yine burada teknede en sevdiğiniz şeylerden bir tanesi yemek pişirebileceğiniz alanınız. Burada evyeniz, yine mutfak ürünlerinizi koyabileceğiniz alan burada. Şöyle bir ufaktan karıştırıyorum. Buzdolabı var. Bakalım burada ne var? Güzel. Burada da bir buz yapıcımız daha var. İki tane dolabımız var. Bu tarafa geldiğimiz zaman çok güzel bir dümen mahalli var. Tamamen Simrad imzalı 3 tane burada multimedya ekranı ve burada da bir multimedya ekranı var. Gördüğünüz gibi bow thruster ve bütün joystick özelliklerinin hepsini buradan kullanabiliyorsunuz. Yine burada joystick sancak tarafında iki tane gaz kolumu senkronize olarak kullanabileceğim kolu da hemen oturduğum alanın arkasında cep telefonumu koyabileceğim, şarj edebileceğim bir ünitenin olduğunu da söyleyeyim. Tabii bu teknenin içerisinde bütün özellikleri, aradığınız tüm özellikleri görebileceğiniz multimedya ekranları burada. Şimdi tavana baktığım zaman tavanın da kolaylıkla açılabildiğini, elektrikli olarak açılabildiğini söyleyebilirim. Bu da güzel özelliklerden bir tanesi. Yani dümen mahalline geldiğimiz zaman bakın burada ayak dinlendirme ünitesi de var. Geldiniz şöyle yaptınız. Ayağı böyle oh. Çok güzel bir konforlu bir alan oldu. Yani bu boyutlarda, bu konforda yaklaşık 45 knot deniz hızına kadar seyir yapabilen, ortalamada herhalde 25-28'de ideal seyir hızı verilen verilere göre yapabilen bir tekne. 2024 yılında Türkiye'de çok fazla olacak. Neredeyse gelenlerin hepsi satılmış. Evet, teknenin iskele tarafındaki yürüyüş yolunu göstereyim. Yani ben 1.80 boyundayım. Hep söylüyorum. Boyumu ezberlediniz artık. Böyle geldim. Şurada küçücük bir böyle bir bakayım. Kafam değdi diyelim. Burada mini bir kafam değdi. Burayı geçtikten sonra burada da yine bir kapı var. Bu kapıyla burayı izole edebiliyorsunuz, ayırabiliyorsunuz. Bu tarafa geldiğiniz zaman da teknenin baş tarafında daha önce Saxdor modellerinde hiç görmediğim kadar geniş bir alan var. Burası çok konforlu. Hakikaten ben şaşırdım yani Saxdor'un bu büyüme efekti beni biraz heyecanlandırdı. Şimdi size bir de teknenin iç mekanını, kabinini de göstereyim. Evet, Saxdor 400 GT'nin içerisindeyim. Gördüğünüz gibi burada çok ferah, aydınlık bir iç mekan var. Yani bakın baş mesafesi de bu seviyede. Hani bu seviyedeki tekne için ideal. Şimdi buraya geldim. Burada bir tuvaletimiz var tam boy. Bunu göstereceğiz size. Bir de bakın burada bir detay var. Bakın. Bunu böyle kaldırdığınız zaman içeride bakayım vay be minimal bir yatak daha oluşuyor. Evet, hakikaten çok merak edilen bir tekneydi. Çok da hoşuma gitti. Çok yakışıklı. Yani şu anda bu teknenin bu dışında durmak, balkonda durmak güzel. Ama tıpkı GTC gibi kapanabilir bir alanı da var gördüğünüz gibi. Bakın.
Kanopi ile burası buradan buraya kapanıyor ve harika, tertemiz bir alan ortaya çıkıyor. Hakikaten yakışıklı, güzel. Türkiye'de çok fazla göreceğim, başarılı satış rakamlarına ulaşacak ve üstüne bence tasarımıyla dikkat çekecek bir model. Cannes Yacht Festivali'nin benim açımdan önemli modellerinden bir tanesiydi. Saxdor 400 GT ile birlikteydim. Muhtemelen İstanbul'da da Nautic Yacht ekibi, Saxdor Türkiye ekibiyle güzel bir seyir de yapıyor olacağız. Böyle bu teknenin üzerinde bu V10 motorların sesini duymadan etmek olmaz. Cannes'dan yeni bir tekneyle karşınızda olacağım. Hoşça kalın.